Yaz aylarının vazgeçilmezi, hepimizin severek tükettiği bir sürü aroması ve türevi bulunan dondurma aslında neyden yapılıyor hiç düşündünüz mü? Bu soruya tabii ki birçoğunuz sütü şekeri dondur, aromasını ver, al sana dondurma diye cevap vereceksiniz. Ama aslında durum hiç de sandığınız gibi değil. Dondurmanın aslında neyden üretildiğini merak ediyorsanız hadi başlayalım. Dondurulmuş tatlıların kökeni bilinmemekle birlikte Antik Çin'de M.Ö. 3. bin yıldan bu yana sıklıkla tekrarlanan dondurulmuş tatlılarla ilgili efsaneler vardır. Diğer efsanelere göre dondurmanın kökeni Moğol İmparatorluğu'na dayanmaktadır ve imparatorluğun sınırlarının genişlemesiyle beraber Çin'e yayılmıştır. Dondurmanın Avrupa'ya yayılması genellikle Marco Polo'ya, bazen de Arap tüccarlara atfedilir. Her ne kadar Polo'nun yazılarında dondurma ile ilgili bir şey olmasa da birçok kaynak Çin'e yaptığı seyahatlerde öğrendiği sorbet benzeri bir tatlıyı İtalya'da ilk yapan kişi olduğunu söyler. Antik Yunanistan'da kar içecekleri soğutmak için kullanılıyordu. Milattan önce 500'lü yıllarda Hipokrat soğutulmuş içecekleri midede değişik hislere sebep olma sebebiyle eleştirmiştir. Dağların alt yamaçlarından toplanan kar sağlıksızdı ve buzlu içeceklerin kasılmalara, kalın bağırsak sancılarına ve diğer birçok rahatsızlığa neden olduğuna inanılmaktaydı. Bununla beraber buz ve kar Antik Japon, Antik Çin, Antik Roma ve Antik Yunan mutfaklarının bir parçası olmuştur. Antik Mısır hierogliflerinde meyve suyunun yanında karla dondurulmuş bir varil görülmektedir. 20. yüzyılın ikinci yarısında ucuz dondurmanın yaygınlaşmasıyla dondurma tüm dünyada popüler hale geldi. Bu da dondurmalarda, tatlarında ve çeşitlerinde patlama yarattı. Tüm dünyada endüstriyelleşme faaliyetlerinin artması, teknolojinin gelişmesi haliyle soğutma sistemlerini de geliştirdi. Eski çağlarda sadece özel günler için saklanan kar ve buzdan yapılan dondurma bu dönemde herkesin rahatlıkla ulaşacağı bir ürün haline aldı. Bu durum endüstriyel dondurma üreticilerini de beraberinde getirdi. Bu üreticilerden biri de 20'li yıllarda kurulan Algida'ydı. Algida hepimizin bildiği ve sevdiği dondurmalar üreten bir dondurma firması. Buraya kadar her şey normal ama ilginç olan kısım burada başlıyor. Birçoğumuz evimizde kendimiz dondurma yapmayı denemişizdir. Ama yaptığımız bu dondurma dışarıdan aldığımız dondurmalar gibi olmamıştır haliyle. Ne tadı ne görüntüsü pek de iç açıcı olmamıştır. Ayrıca donmuş kas katı kalıbın üzerinde buz kristallerini de gözlemlemişizdir. Bu yüzden genelde macera aramadan gider marketten dondurmamızı alır ve tüketiriz. Ama marketteki dondurmaların tadı da görüntüsü de kıvamı da gayet güzeldir ve üzeri de buz kristalleriyle kaplı değildir. Bu kristalleşmeyi önleyen ve kıvamı sağlayan şey ise deniz yosunu olarak bildiğimiz alglerdir. Podophyceae familyasına mensup olan algler endüstriyel dondurma üretiminde dondurmaların kristalleşmemesi ve kıvamının yerinde olması amacıyla kullanılıyor. Hatta Algida firmasının başındaki alg kelimesinin isim babası da bahsettiğimiz alglerin ta kendisidir. Bu familyadan olan yüzlerce tür alg İçerdikleri protein, vitamin, mineral ve karbonhidrat bakımından dünyanın birçok yerinde insanlar tarafından besin olarak kullanılmaktadır. Algler birçok alanda insanlara faydalı olan bir canlı türüdür. Örneğin mavi yeşil algler klorofil içerdiklerinden dolayı fotosentez yaparlar. Kahverengi ve kızıl olan alg türleri de mevcuttur. Bunun yanı sıra algler deniz kirlilik seviyesinin ölçülmesinde de kullanılan canlılardır. Bu videoda yediğimiz dondurmaların esas içeriğini kısa bir bakış attık. Umarım bu bilgiyi öğrenmeniz bundan sonra tüketeceğiniz dondurmaların tadını değişik algılamanıza sebep olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.